Ne kadar sürüyor kutlamalar? Gitmeyeceksin mi markete? Hı?
Bizi patlatacak mısın?
Bilmiyorum, başım ağrıyor ya. Çok yoruldum.
Bir şey hemen de kullanıyorum.
Aleykümselam Cihan, hoş geldin. Selam Zehra, hoş geldin. Sağ ol Cihan. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Böcek miymiş ya benim her yerime? İyiyim Zehra, sen nasılsın? Çok gezdik sıcakta, sıcaktı bir dava, o yüzden başım ağrıdı eve gelince ya. Selam Beyza, hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın?
Aynen.
Aynen, nazardan oluyor. Efendim Fox. Şampiyonluk kutlamaları varmış şimdi. İso onu izliyor. Oyun ben oynamayacağım. Çok yorgunum da abiniz de yayına gelmeyeceğim ben diyor. Allah iyilik versin Beyza'cığım. Ah biz Galatasaraylılar. <clears throat> İkizler uyuyor Beyza'cığım, yeni uyudular. Orada sıcak mı Zehra? Şu mu? Biz bunu evlendiğimizde almıştık. Bayağı ucuz da aldığımızda değil mi İso bu? Ne kadardı lambader?
Ne?
Bu lambaderi biz kaça almıştık?
200-300 lira bir şeyler herhalde.
Değil mi? <laughs> Edelim, hediye edelim. Sen evlen, ev hediyesi verelim sana bunu Cihan. Kakarotto ne demek? Selam Test, hoş geldin.
Ne oldu Fox? Fenerbahçe şampiyon olursa o zaman senin iş yaş Cihan'cığım. Tabii çok çok beklemen lazım. Gerçi belli de olmaz bu işler. Galatasaraylıyım. Belli değil mi hangi takımlı olduğum? Biz ilk şampiyonlukta geçen hafta gittik değil mi kutlamalara pazar günü? Geçen pazar gitmiştik kutlamalara. Aynen öyle şampiyoncum ben.
Vay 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 vay.
Yeniden mod yapmayacağım bir Fox'u. <laughs> Hayırlısı diyelim. Forma değil bu, tişört gibi bir şey. Merhaba dayım, hoş geldin. Galatasaray candır. Selam Türk İş, hoş geldin. Ben artık barışacağımızı düşünmüyorum bir Fox. Teşekkürler Ömer. Teşekkür ederim Müzeyyen. Selam Delinin Teki, hoş geldin. <laughs> Herhangi bir dalda şampiyonluğu yeter yani Fenerbahçe'nin, öyle mi Cihan? Yok, küs değiliz.
Ben gidiyorum.
Merhaba Katullah. Hı, nereye? Ben şampiyonluğu eşimle kutladım Delinin Teki. Teşekkür ederim. Aynen öyle diyorum Cihan. Kedullah'ı görmedim. Fener'in maçı kimle ki bugün İsa?
Bugün de Fener maçı yok Elif.
Maç yokmuş ki bugün.
Hayırlısı diyelim Vifox. Fener haftaya şampiyon mu? Peki. Yusuf. Hadi gideceksen git ya. Hadi git gel de. Selam Elizem. Merhaba Haydar, hoş geldin. Selam Mehmet, hoş geldin. Sarı burada var zaten biraz ama çok belli olmuyor. Pembe üstündeki de. İyiyiz Haydar, sen nasılsın? Teşekkürler. Galatasaray kraldır, aynen öyle. Merhaba Mustafa. Efendim? Tamam. Bir saniye. Yusuf. Maç yok. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamaları var. <laughs> Aynen. Olabilirdi aslında ama bugün ben öylesine yaptım ya bu makyajı. İyi yapmışsın Batu. İyi Müzeyyen, sen nasılsın? Selam Rubyeco. Sen bilirsin Fox. Tabii ki Beyza'cığım, derslerine çalışsan. Teşekkürler Kapulla. Kapanmıyor ya, sinir ediyor beni bu kapı. Kapı bozuk zaten. Ya kapatamadım, kilitli değil. <laughs> Teşekkürler Haydar. Selam Fereko. Seneye yine oldu herhalde Cahit. Selam Emir, hoş geldin. Tamam Beyza'cığım, görüşürüz. İyi dersler. Yani sürekli biz şampiyon olduğumuz için evet şaşırtmıyor. <laughs> Aynen öyle.
Merhaba Miray, hoş geldin. Rica ederim canım. Bugün yayında çok duramayacağım arkadaşlar. Bayağı yorgunum, uykum falan var. O yüzden bir 15-20 dakika sonra yayını kapatacağım. Neden bir Fox, ne oldu? Şu an 47 kişi 6 like gösteriyor bende. <clears throat> Bebekler uyuyor, sessiz konuşuyorum Miraycığım o yüzden. İsmail'in telefonunda da aynı şeyi yapıyor. Şimdi kapatmayacağım. Bir 15-20 dakika sonra kapatacağım. Çok durmayacağım bugün yayında Zehracığım. Yorgunum, çok uykum var. <laughs> Sizin telefonlar gitmiş gitmiş. Selam Serhat, hoş geldin. Sağ ol Fox. Şuraya geçeceğim. Buranın ışığı daha güzel. Evet, Galatasaraylıyım. Sadece Galatasaray'ı seviyorum. Zaten başka takımlara çok bakmıyorum. Bilmiyorum. İyiyim Serhat, sen nasılsın? Taraftar çıldırdı, Osimhen'i izliyor. 29 yaşındayım. Rabia'cığım. Lanlılığını konuşmayalım. Sat gitsin Can. Kendine bir iPhone al. Rica ederim. <laughs> Ankara yengesi. Kendime film çıkaracağım Ankara'nın dikmeninden sonra Ankara'nın yengesi diye. Selam Melisa, hoş geldin. Aynen, eskisi gibi sürekli yayın açtığımız için eski şeye geri döndü. Bir ara bayağı kanalı boşlamıştık. Isırıklı. <laughs> Sana tam olanını icat etsinler Cihan. Teşekkürler Rabia. 29 yaşındayım Fadime. Aleykümselam Erhan, hoş geldin. Merhaba Mehmet, hoş geldin. Çocuklar uyuyor Hacker. Biz genelde artık onları uyutunca yayın açmaya çalışıyoruz. Onlar varken çok rahat edemiyoruz.
Merhaba Hüsniye, hoş geldin. iPhone'un da çok şarj sorunu var ya, bence en büyük sıkıntısı o. Duruma göre bakalım Zehracığım, bayağı yoruldum çünkü uykum var. Teşekkür ederim Müzeyyen. Yani en büyük sorunu şarj işte onun da. Başarılarının devamını dilerim Fadime. Yayından sonra bakacağım kanalına. Teşekkür ederiz Hacker. Şarjı güzel gidiyor olabilir ama iPhone'un da kamerası iyi ya. İyi ki doğdun Muzaffer de ben 14 yıldır kanal sahip değilim. Peki Can, senin telefon mük. Selam Futbol Edis, hoş geldin. Mod veremiyorum maalesef. Merhaba Fatih Terim, teşekkür ederim. Merhaba Papatya, hoş geldin. Tamam, beğeneceğim yayından sonra. Teşekkürler Engin. <laughs> Can ya. Aleykümselam Ecoş, hoş geldin. İyiyim Papatya, sen nasılsın? Ceyda ne? <laughs> Zehra'ya. İyiyim Papatyacığım, sen nasılsın? <laughs> Ceyda'ya bak sen. Teşekkür ederim Papatya. Hacker'ı bloklamayın arkadaşlar. Bir de Ceyda diye mi çıktı ya? Hiç ondan haberim yok. Neden abone olamıyorsun Rabia? Hiç duymadım ben Ceyda'yı. Sen de iki çocuk var, üç çocuk var zaten Zehra. Doğru düzgün telefona bakamıyorsundur bile. Benim de yayınlarda falan bitiyor şarjım. Gün içinde çok telefona bakmıyorum. Sirrin ablası. Hmm, bakacağım Ceyda kimmiş.
Aleykümselam Emir, hoş geldin. Senin 3 tane çocuğun var. Kedin mi var? <laughs> 29 yaşındayım. Kalp yapayım, Kedullah evime gelmesin. 29 yaşındayım papatya. Yaptım Kedullah, sal beni. Şimdi seni bloklayacaklar Kedullah. Ay, telefon düştü. Tamam, gelme. Kalp yapayım hacker. Nasıl oluyor ya Cihan? Evet, evliyim Ercan. Teşekkür ederim papatya. Telefonun ekranı yakın duruyor. Uzaklaştırsam bile yakın duruyor. Şu an yakın tutmuyorum aslında. Ben de ninniyle uyutuyorum ya genelde. Ellerinden öperim. <laughs> Tabii. Selam en büyük İslam'dır. Hoş geldin. Gözlerime bir şey olmadı. Uykum geldi. 76-53 ne? Marcos. Uykum var. Yorgunum, bana ironi yapma. Anlamıyorum. Doğum günüm 16 Haziran. Dans etmeyeceğim. Ankara'da yaşıyorum. Sarı rengi seviyorum. Yok ya, bizimkiler bazen uyumamakta direniyor. Ne yaparsam işe yaramıyor papatya. Merhaba Ayhan, hoş geldin. Tamam, niye o kodu hala aklında tutuyorsun peki Markus? Takip ediyorum. İyi bakalım bir Fox. Uyurum valla. İso'nun gelmesini bekliyorum. Ben de çok Azerice bilmiyorum. Hatta hiç bilmiyorum. Evet, beni tam uyudu sanıyorum bazen. Ben de yanlarında yatıyorum. Bir anda gülüp hareketlenmeye falan başlıyorlar. Sonra sarbaşa tekrar. Selam Şarkı Time, hoş geldin. Markete gitti. Selam Beyusa. Bebekler uyuyor sevgicim.
Merhaba Taner, hoş geldin. İyi akşamlar. Onu biliyorum canım, o kadar da değil zaten Hacker. Yani birkaç bir şey biliyorum da öyle çok bilmiyorum. Cihan, sen nereden biliyorsun Azerice'yi? Onu da biliyorum. Hacker. Cihan aslında moddu. Onu geçenlerde biri engellediği için modluğu gitti galiba. Ben öyle hatırlıyorum. <laughs> Dur onu tekrar mod yapayım hatta. İyi bakalım. O zaman artık oldun Cihan. Nece sen ve selam dışında bir şey bilmiyorum. Artık modsun. Tebrik ederim. İyi ki doğdun Yaren. Teşekkür ederim papatyacığım. Allah razı olsun. Selam. Selam Vefa, hoş geldin. Benim doğum günüm 16 Haziran'da. Bu nasıl bir yemek ki? İki çocuğum var, ikiz. Hacker, seni çok fazla tanımıyorum. Birkaç yayındır geliyorsun. Yani burçlara çok inanmıyorum ama burcumun özelliklerini taşıyorum ya. Merhaba Berin, hoş geldin. Hmm. İnşallah nasip olursa Azerbaycan'a gitmek denerim. Efendim Kedullah. Merhaba Eva. Ne kimi papatya?
Ben burç zaten çok öyle inanmıyorum ama burcumun özelliklerini de taşıyorum. 1.67 boyum var. Cüce miyim sence Oğuz? Hacker'ı tanımıyorum, ona söyledim. Selam Cemroş, hoş geldin. İyi bakalım Fox. <clears throat> Şu an olmaz. Birkaç yayın daha gelirsen bakalım Hacker. Ben yükselenim bilmiyorum ki. Tam doğum saatim belli değil benim. Yani annem hatırlamıyor doğum saatimi. Hoş geldin Meryemciğim. İki tane <laughs> iki tane ikiz bebeğim var. Onu kastettim Emirhan. Dur kız, niye sildin? İyi akşamlar İntizar, hoş geldin. Kapı çalıyor, bir saniye. Bir saniye, bir saniye. İyiyim Meryemciğim, sen nasılsın? Sen de birkaç yayın gel. Aa, aşkı hoş geldin. Kedullah üyesi ne ya? Yok, başka bir şey değil Emirhan. Kapatayım mı? <laughs> Eniştem hoş geldin diyor Cihan sana.
Hoş bulduk, hoş bulduk ya.
Enişte yorgun enişte. Ay, arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Tamamdır papatya. İnşallah yine denk geliriz. Ben yayını kapatıyorum şimdi. Sonra tekrar açarım inşallah. Bugün açar mıyım bilmiyorum ama başka bir gün ya da yarın falan açarım belki. Aleykümselam arkadaşlar. Eniştenin de size selam var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.